Turnam gidersen Mardin'e, turnam yare selam söyle. Turnam gidersen Mardin'e, turnam yare selam.
İzmir'deki depremde onlarca vatandaşımız hayatını kaybetti. Yakınlarına başsağlığı dilerim. Umarım bu son ulusal yasımız olur. Ancak kızgınım ve elimden bir şey gelmiyor. Çaresizim. Gücüm yok bir şeyleri değiştirmeye. Ancak konuşarak birkaç insanın fikrini değiştirebiliriz belki. Bizim ülkemizde neden insanlar binaların altında kalıp ölüyor? Benzer şiddetteki depremlerde, Küba'da olsun, Japonya'da olsun, İtalya'da olsun insanlar ölmüyor. Yapı denetimleri sağlam. Bizim ülkemizdeki binalar neden çöküyor? Bunun yok mu çaresi? Düzce depreminde o kadar vatandaşımız öldü. Ne oldu? Müteahhit hapse girdi, çıktı. Şu anda yine inşaat firması kurmuş çalışıyormuş. Yazıklar olsun ya. Veli Göçer denen bir şahıstı. 99 depreminde. Biz çocukken Erzincan depreminden bahsediyorlardı. 33 bin insan ölmüş. Ölenler fakir ve inançlı insanlar. Ancak yıkılmayan iki tane bina kalmış. İngilizlerin yaptığı tren istasyonu ve yine ecnebilerin yaptığı genel ev binası. Bu bizi şunu gösteriyor. Mimarlık ve yapı kültürü bizim kültürümüze, halk kültürüne girmemiş. Derme çatma binaları benimsemişiz. Elbette mimari uzun yıllardır yerleşik toplumların kültürü. Yani eğer yerleşik bir, yani 1000 yıl gibi bir süre toprağa yerleşikseniz mimari gelişiyor. Ancak atalarımız ne yazık ki göçebe ve hayvancı. Yani toprağa yerleşmeleri 300-400 yıl. Bu elbette eğitimle ve kültür aşılamayla geliştirilebilir. İzmir'deki depreme gelince binaların yıkıldığı Bayraklı ve Bornova'daki zemin zaten çürük, altı bataklık. Kim izin vermiş bunu? Yani kim denetlemiş? Elbette muamma ve düşündürücü.
Umarım bundan sonra olmaz. Ancak zannetmiyorum. Çünkü sektör büyük bir iştahla çalışıyor. Tekstil, turizm ve inşaat firmalarının özelliği genelde mafyayı, kirli ilişkileri içinde barındırır. Özellikle inşaat İtalya'da, Avrupa'da ve Amerika'da mafyanın barındığı, cirit aktığı bir sektördür. Çünkü yüksek teknoloji gerektirmiyor. Bizler ulus olarak şu konularda gelişmeliyiz. Havacılık, mikroelektronik, nanoteknoloji, yapay zeka gibi dallarda yüksek teknolojiyi gerektiren, başka ulusların yapamadığı sektörlerde gelişmeliyiz. Ancak ülkemize baktığımızda turizm, tekstil, inşaat, ekonominin motoru. Bu elbette ulusumuz için çok kötü. Almanya'ya baktığımızda 1945 yılından sonra imar yasası pek değişmemiş. İki kez mi de değişmiş. Ancak ülkemizde 150'den fazla değişiklik yapılmış son yıllarda. Bu elbette düşündürücü. Artık çocuk oyunu gibi bir şey olmuş. Oyun hamuru gibi bir şey olmuş. Kimin işine gelirse ona göre değişiklik yapıyorlar. Bakınız, bunu ulus olarak, toplum olarak, sivil toplum olarak el atmanın zamanı geldi. Birincisi, satın almadan kaynaklanan gücümüzü kullanmalıyız. Yani satın almamalıyız, kiralamalıyız. Yani kiralamak da bir çözüm. Yani uygun binaları kiralayabiliriz. Binaların yıkıldığı Bornova'daki ev fiyatları hiç de ucuz değildi. Yani insan bir düşünür. Bakın ölenlere bakıyoruz, tıp öğrencisi, diş hekimliği öğrencisi, avukat, gayet yüksek kesimde, gelir seviyesi yüksek kesim. Daha yukarı çıksalar Atatürk Mahallesi'ne filan bir tek ev yıkılmadı ve evler mustakil. Bu elbette düşündürücü. Çünkü Ege Üniversitesi'ne yakın diye, şehir merkezi diye, bir de reklamı bol diye oradaki binalara insanlar hücum etmiş. Gölcük depreminde akıllanmadık. Düzce depreminde akıllanmadık. Umarım bu bize ders olur. İnşaat ve yapılaşma yağmanın bir parçası olmamalı.
TOKİ tamam bir takım binalar yapıyor ancak o da yetersiz. Mimariyi, güzel sanatları ve yapılaşmayı gerek devlet gerekse sivil toplum kendisi el atmalı. Ve bizler satın alırken bu faktörleri göz önüne almalıyız. Mafyayı veya kirli, alengerli işleri taviz vermemeliyiz. Depremde ölen insanların yakınlarının dava açma hakları olduğunu unutmayın. Devlet aleyhinde idare mahkemesinde, müteahhitler aleyhinde Asliye Hukuk Mahkemesi ve Ticaret Mahkemesi'nde tazminat yoluna gidebilirler.